And the clouds roll.
Merhaba arkadaşlar, ben Cranos Prime. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in yedinci bölümündeyiz. Inertia adlı map'teyiz. M S server'ındayız abi. Şunları alırsam iyidir. Tamam dallar, hemen ilerleyelim. Ee, birazdan konuya gireceğim. Bu da ikinci deneyişim. İlk, ilk böyle şey gibi dedim lan. Peltekmiş gibi dedim. İlk deneyişimde ne oldu? Ee, acayip bir makroya öldüm. Onu da izlersiniz çıkmayan videolar serisinde. Çıkmayan videolar serisi yapacağım abi. Onu da duyurayım. Çünkü cidden komik ve güzel oluyor çıkmayan videolar serisi. İzlerken ben eğleniyorum yani, bazı arkadaşların çıkmayan videolar serisini falan izlerken insan eğleniyor. Şunları at, giy. Güzel. Durumumuz bayağı iyi. Şuradaki tier, tier iki'yu da alalım abi. Ee, evet. Bize lazım bir şey fazla çıkmadı. Şu yemekler ee, tamamdır. Rotamıza doğru ilerleyelim abi. Hemen e, arkadan da ses gelebilir. Bizimkiler haber izliyor. E, çok fazla şehidimiz var. Allah şehit e, ailelerine akıl fikir versin. Şimdi yanlış karşılayabilirsiniz akıl fikir versin dediğimi. E, nasıl akıl fikir versin? Şöyle abi. E, çünkü yani bir insan düşünsene de tek bir oğlunuz var. O da şey oluyor. E, şehit oluyor ve siz yani kafayı yiyebilirsiniz. Cidden akıl fikir versin şehit ailelerine. Şuradan ee, o şekilde. Şuraya gideceğim ben. Şuraya mı gitsem? Şuralarda chest mest var mı? Şu tier one'mış. Şurayı yakalım. Ee, şunları atalım. Fazla envanter düzeninde fazla uğraşıyor. Ya direkt at şunları ya. Zaten biz yerini kullanmadık ki bunu yapıyoruz. Güzel. Diamond Sword yapabiliyoruz. Tamam. Ee, gidip şuradaki tier iki'ları falan filan alayım. Tier bir bu. Şu da tier iki. Değilmiş. Tier iki değilmiş. Fail oldu. Şu tier iki'dur o zaman. Bu da değilmiş. Neyse, şu etraftakileri bir sömüreyim ben. Ee, mesela bu tier iki'dur. Aynen tier iki. Ses duydum gibi. Bize lazım şeyler çıktı. Full set olduk. Güzel. Şunları şuraya bırakayım. Bota zaten ihtiyacımız yok. Çünkü map'te su yok. Ee, o şekilde arkadaşlar. Konuma değinmeye başlayayım artık yavaş yavaş.
Ee, kanalım boş kalacak mı? Nasıl kanalım boş kalacak mı? Ben taşınıyorum arkadaşlar üç dört gün sonra. Depo video koyacağım böyle dolu. Onları yükleyeceğim. Ee, kanal boş kalsın mı arkadaşlar? Ya da yani nasıl boş kalsın mı? Diyeceksiniz tabii ki boş kalmasın yani sen video at ama atamayabilirim ya. Öyle, öyle bir sıkıntı var. Ee, şöyle yapalım. Neden öyle bir sıkıntı var arkadaşlar? Çünkü biz taşındığımızda benim bilgisayarım olmayacak. Ben dayım bilgisayarında oynuyorum. Ee, benim yerime kanala e, yetkili gibi bir kişi video atsa izler misiniz? Benim sorum o. Benim yerime kanala bir kişi e, beş altı ay boyunca video atsa izler misiniz? Sorun bu. Yorumlarda yazarsanız, çünkü kanal aktifliğin gitmemesi lazım. Ben devam edeceğim beş altı ay sonra. Ama ve lakin beş altı ay gitmesin diyorum. Boşa aldık mı? Almamışız. Çok güzel. Ee, şöyle yapıyoruz hemen. Sen git. Tamam. Ee, at. Bunu giy. Niye attım ben de bilmiyorum. Hani birleştirelim şöyle. Yukarıya doğru çıkalım abi, şunu yiyelim. Tek sorum yani bu şekildeydi. Ee, bir konum kanal boş kalsın mı yoksa benim ben başkalarını görevlendireyim mi böyle? Tek bir kişi olmaz zaten. Tek bir kişi olursa ayrımcılık gibi olur yani. Ya da şey, şey yapabilirsiniz. Görevlendir virgül e, ya da soru şey e, parantez içinde ben olabilirim abi ya da İbrahim falan filan. E, dediğim gibi o şekilde kanalıma bakmak isteyen varsa tabii şey e, videolarda şey diyecek. Ben şeyim falan demeyecek. E, ben e, İbrahim'im falan demeyecek tabii. Mesela atıyorum benim adım Hasan diyecek. E, ilk videosunda tabii. İlk videosunda böyle olur büyük ihtimalle. Benim adım Hasan. E, İbrahim ya da İbrahim abi yok. beş altı ay boyunca beni izleyeceksiniz. Abonelikle çıkmazsanız ve beni izlerseniz sevinirim falan. Arkadaşın da kendi kanalı olursa ben de ona destek çıkmak amaçlı yapıyorum zaten bunu. Hem de benim kanalımın aktifliği düşmesin diye. Nasılsınız gençler? Ee, hal hatır da sormak gerekmiyor. Bir konudan bir yerden sonra burada bir tane tier iki var. Buymuş. Kapalı çıktı, güzel. Tamamdır. Şuradan aşağı inelim. Ortaya bir Diamond Sword craftlamaya gidelim. Güzel ya. Orta şu tarafta değil mi? Aynen. Orta burada. Şurada tier iki vardı. Tier birmiş. Bayağı bir okumuz oldu. Güzel. Şöyle yapacağım. Ee, Şunu buraya alacağım. Ee, tamamdır. Golden Carrot her zaman ihtiyaç. Bence. Şuradaki tier bir alayım. Belki ok mok çıkar. Ok malzemesi çıkar. Yemek çıktı, o da iyi. Sıkıntı değil bizim için. İlerleyelim şöyle abi. Ee, sesim nasıl geliyor? Böyle mikrofonu, mikrofon dedim. Ben <laughs> telefonu kullanıyorum. Telefonu ters çevirdim. Kucağıma koydum. Sesim güzel gelsin diye. Orada bir, bir adam var. Yanıyor. Neden yanıyor? Başkasıyla kapışıyordu herhalde. İyi, kimse gelmiyor şimdilik. Şuradan bir Diamond Sword. Ee, şöyle bir ok yaparsak bizim için çok hayırlı olur. Tamamdır. Şunu da atıp şunu yiyelim. Şöyle. Tamamdır. Bu ye-, bu yemekler, ekmekler dedim. Bu yemekler bize yeter. What the fuck? Nasıl bir şöyle gidiyordu lan adam. İlginç. Bu da ikinci deneyişim. İlk elde çıktı, çıkıyordu ki makro sağ olsun yüz blok öteden vuruyor. yüz dedim, abarttı tabi de. Çok vuruyordu yani. Ha, yorumlara da şey yazarsanız ee, çıkmayan videolar serisi gelsin mi? Onu da belirtirseniz sevinirim. Böyle bir seri yapmayı düşünüyorum. Eğlenceli bir seri oluyor çünkü. Gel buraya. Altını mı yakacaksın? Gel. Ne oluyor lan? Yanıyorduk. Gel kardeşim benim. <laughs> Makronu yiyeyim, makronu yiyeyim. Yandın mı bebeğim? G G. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. İyi ki varsınız. Dur F on iki bulayım. Ha. <laughs> İyi ki varsınız.